Ben işte bugün size Free Fire çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün Free Fire'da daha yeni başladım. Bugün daha yeni başladım arkadaşlar Free Fire çekmeye. Zor alışıyorum. Sesi kapatayım arkadaşlar, rahatsız olursunuz. Zor alışıyorum ben bunu arkadaşlar, bu Free Fire'a. Nasıl iyi gideceğim bak izleyelim şimdi arkadaşlar. Koşuyor mu? Yok. Koşmuyor. Selamun aleyküm. Bu arada arkadaşlar yorumlar yazın ki nereye gidiyor lan? Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim şu an size. Ya boş ver. Şimdi arkadaşlar bir sizinle Free Fire oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Hiç hayatımda oynamadım. Sadece bir tane oynadım. Sadece bir tane. O zaman çok iyi oynuyorum. Adamım çok iyiydi arkadaşlar. Şimdi atlıyoruz. Kardeşim çok güzel bulamam ki ben. Ben iyi oynayamıyorum kardeş bu oyunu. Baktığıma göre arkadaşlar minigun plan vardı oyunda. Çok iyiymiş minigun. Bomba atar, minigun ve bir bomba atar vardı ismini de unuttum. Buraya adam iner diye düşünüyorum, inmemiş. Hadi tam headshot oluyor ya. Bu silaha bakalım. Güzel. Aynı silah atanın mermileri karışık olur. Tabanca dursun. Tabanca diye arkadaşlar. Silah alayım. Meşhur silah bulduk. Ben dürbün çok arıyorum. Ah, dürbün bulduk. Pasta başlamamızı. Buraya dur. Şuraya çıkacağız arkadaşlar. Çok kutusuna çıkacağız. Çanta. Gösteriyorum sana doğru. Koş. Atlayalım. Atlasak mı arkadaşlar? Söyleyin. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar videoya abone atmadıysanız, kanalıma abone olmadıysanız hemen olabilirsiniz. Videonun altında oluyor. Yere bir şey yok. Yani ya, bir tane el işareti oluyor ya. O küfür gibi bir şey değildi. Adam var. Tabanca. Gelme, suları görmeyin bana. Ne güzel adammışsın ya sen. Adam gibi tipin yoktu. Arkadaşlar daha yeni yüklediğim için işaret gösteriyor.
Bak bu silahtan iyi silah bulduk bak arkadaşlar. Şunu atacağım. Dürbünü al. Şöyle alacağım. Dürbünü alayım mı? Şunu alayım mı? Şimdi arkadaşlar şunun mermisini aldım. Çok iyi oynuyorsam arkadaşlar yorumlara yazın. Lastikten zıplayalım şuraya. Bu lastik yok mu? Aha lastik burada yine. Cam bulduk. Şimdi arkadaşlar yürüyeceğim. Neredeyiz lan biz? Arkadaşlar bu arada ben yorumlara yazın. Hep PUBG mi oynayalım yoksa paralı Minecraft videosu mu çekeyim? Yazın yorumlara. Şurada zıplamıyor muydu? Selamun aleyküm. Mermi var. Mermi var mı burada? Burada birisi almış bak. Böyle birisi bak. Benim silahımı çıkarttım. Benim canım gider. Ama ben arkadaşlar ben size dedim bakın. Gördünüz mü arkadaşlar evde birisi var dedim. Olmazdı o zaman. Tabancadan öldüreceğim. 33 vurdu iyi. Bu tabancadan oynayacağız. Selamünaleyküm. Sen fenasın. Sen de düştün. Şunu aldım abi. Kılıç alalım. Kılıç taş. Dur nasıl bir durum? Ben bunu alacağım. Şuna da kırıp alayım. Sonra arkadaşlar şu canları alıyorum. Bir silahın mermisi var mı? Yok. Şimdi geldik bu kısma. Senin dürbünü takacağız. 2, bu 4x, bu 2x. Ne atacağım ya? Ya ben o silahın mermisini atmam. Çok seviyorum. Aa, mermisini alacağım. 4x attık. Gidiyorum. Gidiyorum. Şimdi arkadaşlar drop düşerse onu alacağım. Artık arkadaşlar ya uzaklara gideceğim. Bakalım neler var. Adam var mı bakın şuradan. Tam buralar temiz. Ama mavi çizgi geliyor. Ben araba vardır buralarda bence. Yok. Şuraya doğru kaçayım ben de. Buralarda arkadaşlar güzel silahlar oluyor. Muş. Orada diyorlardı.
Aa, AK var. AK'yi sevmiyorum kardeş ben. Mermisini istiyorum ben. Tabanca var. Spiderman. Spiderman dedim ama Spiderman. Burada da bir iş var ya. Sonra bineceğiz, kaçacağız. İşte gidiyor. Özel harekat. Bir arkadaşlar kaçalım mı? Çünkü burada çok yaklaşıyoruz da. Adam bizi vurur diye korkuyorum arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim. Uzu şeytanirracim. Can bak can can. Canım sağ olsun. Bu silah iyi olduğu için bu silahla oynayacağım. Biraz. Direkt sıkacağız. Bunun içine mi girdin sen? Çık. Şundan vuracak. Bak açacağım onu. Atacağım. Kellesini alalım arkadaşlar. Kaçınmış. Buraya doğru kaçacağız o zaman biz. Buraya doğru. Belli. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hello. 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 Ha, Türk yok. Ha, İngiliz yok ki. Ben İngilizle oynamak istiyorum. Bak sırf buralarda adam olur vallahi arkadaşlar. Oluyor buralarda adam. Bir sürü. Sonra bir yere pusacağım. Yoksa benim geldiğim evim burası. Yok. Aynen benim evdir. Aynen bizim evde adamlar duruyor çünkü. Şimdi arkamda adam var, o kaçıyor, ben gideceğim. Söyleyelim, beni vurmaz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam orada. Selamun aleyküm. Aleyküm selamun aleyküm. Aleyküm selam. Şu an şu tabancadan Spiderman'lik yapacağım. Spiderman yapalım lan sana. Dur arkadaşlar. Ne kötü bir adamsın sen. Silah sıkmayı bilmiyor oğlum bu arkadaşlar. Silah sıkmayı bilmediği için yapamıyor. Kafanı indiririm. Al. Kafandan vurduk, tek yersin. İn. Niye arkadaşlar şu silahların mermisini harcamıyorsunuz diyorsunuz? Söyleyeyim ben. Niye? Çünkü onlar çok iyi. Silah olduğu için. Tabanca atacağım. Yeni bir sniper mermilerini alacağım. Sen boşsun. Boş şeyleri atacağım bak. Vallahi boş şeyleri atıyorum ben. Kafadan atıp arkadaşlar. Ya var ya, bir kutu atarım sadece bunu. Alırız sniper.
Anam avcıcı geliyor, biz ne yapıyoruz burada? Kaçın! Şimdi arkadaşlar sürüyoruz. Adam ezeceğim. Hadi perçat olur inşallah. Hadi hadi hadi. Anam anam bana sıkıyor arkadaşlar. Araba arızalı yaparız. Öldü bu, öldü bu. Sorun değil, bu öldü. Bu sorun değil, bu öldü arkadaşlar. Bu sorun değil. Bu sorun değil, bu öldü. Öleceğim zaten. Bak kaçıyorlar. Sonra ben biniyorum arkadaşlar. Ben de kaçacağım. Çatışma var burada fena. Bir fena bir çatışma çıktı arkadaşlar burada. Ben gidiyorum. Geliyorum. Arabayı burada satacağım. Al araba, sen burada dur. Ben kaçıyorum. Zıpla. Aa, adam var. Selamünaleyküm amba. Lan biz nereye gidiyoruz ki amba? Ama orada atla. Öleceksin zaten. Ama ne canınız gitti arkadaşlar? Az dedim. Adam var. Öleceğim. Canım az. Öleceğim oğlum anam. Can basacağım arkadaşlar ben kendime. Adamı gördüğüm anda kaçıyorum. Hadi bakayım. Çatışma çoğaldı. Adamları iyice fena öldüreceğim arkadaşlar. Acımadan. Ortaya bakalım. Çok küçüğümüz. Hep en küçüğümüz. Ben dürbün aç, dürbün aç. Arkadaşlar vuracağım gördüğünüz gibi bakın. Lan tarayacağım lan seni. Kaçma oralara. Kaçma. Korona virüs var. Korona virüs var. Kaçma oralara. Kaçma. Lan korona virüs var. Sen anlamıyor musun? Korona virüs var arkadaşlar. Gerçekten korona virüs var. Daha yakaladım lan seni. Aha al. Yaldız. Öldüm. Birisi düştü. Ne çok düşmanı bu arada. Ana doğru ya, biz oynuyoruz ya daha yeni. Oh yes. İyi şeyler bulduk. Bunu mu arıyor lan? Oha çok fena çatışma var. Oyun kaçıyor arkadaşlar, üzgünüm. Çatışmaya ben de katılacağım. Oha arkadaşlar çatışmaya bakın. Ben çatışmaya gidiyorum arkadaşlar. Ölmem oğlum ben. Ben bu oyun bro şey yap. Bro geldi, bro bro. Düştü birisi. Birisi daha düşecek. Düş hadi düş. Bu da düştü. Yakaladım. Bu da düşecek arkadaşlar. Düşüremedim. Ah düştü.
Burada düştü arkadaşlar. Selamun aleyküm bak bir yer çıkmadım. Hadi lan sniper bas. Can bu basını kadar. Mavi çizgi çok yaklaştırdım, adam vardı. Drop al, drop yok mu? Al drop al sana drop. Öldük ya. Adı bende pompalı var çünkü. Arkadaşlar biz de burada bir videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşuna da basmayın. Bay bay.